Hepinize merhaba arkadaşlar. Bedava elmas geldi. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. Bir dakika kapıyı kapatayım da. Hem de bedava arkadaşlar. Brawl Stars herkese bedava elmas veriyor arkadaşlar. Bir de site hediyesi. Eğer görevli yaparsanız. Burada arkadaşlar Brawl Stars'a girdiğinizde siz giriş yap'a tıklayın, tamam mı? Sonra girişinizi yapın. Sonra aşağıda bir sonra bakın mağazaya özel var ya arkadaşlar. Bu da bir sonraki mağaza bonusuna 75 puan kaldı diyecek. Buna tıklayın. Ve 10 elması arkadaşlar al deyince arkadaşlar alacaksınız. Bedava puan nasıl kasılır derseniz görevlere tıklayacaksınız. Bir dakika şu şeyini. Görevlere tıklayacaksınız ve bu görevleri yapacaksınız. Bende bir hata olmalı da. Çünkü ben bugün oturum açtım bir gün. Ha, ben şu an başka. O yüzden arkadaşlar şu an ben başka hesapta olduğum için bir şey yapmadım ben bu hesapta. O yüzden arkadaşlar bu PES tamamlayacaksınız arkadaşlar. 45 puan. 25 savaş kazanın 40 puan. Brawl Stars'ta 15 gün oturum maçı 15 puan. Yani arkadaşlar görevler basit. Videonun sonuna geldik. Bye. Videonun sonuna geldik. Bay bay.